Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün İstanbul'da Taksim'de İllüzyon Müzesi'ne geldik ve Elif Sinem'le.
Evet. Ve arkadaşlar burada karikatürlerimizi
Evet, burada karikatür çizimi varmış Elif Sinem, senin karikatürünü çizdirelim mi anneciğim?
çiziyorum.
Evet arkadaşlar, İllüzyon Müzesi'ne geldik. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Elif Sinem, biletlerimiz alındı. Gel anneciğim. Aa ne güzelmiş o öyle. Hipnoz ediyor galiba Elif, ne dersin? Birbirinden ilginç illüzyonları keşfetmek için içeri giriyoruz. Hadi Elif Sinem gel bakalım anneciğim.
Aa!
Ne oldu? Elif girer girmez bir şey...
Elif görmesin. Elif görmesin.
Aa, şeker diyarı, bisküvi, çikolata, kurabiye ve şeker.
Aa.
Burası şeker fabrikası.
Aa.
Charlie'deki gibi değil mi? Charlie'nin şeker fabrikası gibi. Şuna bak ne kadar güzel.
Tamam hadi önce aşağı inelim, ondan sonra buraya girelim. Gel.
Elif'ciğim gel ilk önce İllüzyon Müzesi'ni gezelim. Sonra buradan alışveriş yaparsın. Şuna bak, canı çekti. Hadi gidiyoruz İllüzyon Müzesi'ne. Elif Sinem bak ne diyor? En güzel fotoğrafları çekinebilmek için diyor. Fotoğraf çekim alanlarında fotoğraf çekinebilirsiniz diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Video çekiyoruz.
Evet.
Peki Elif Sinem, buraya başka kim gelmişti?
Ahmet Yalnızlar gelmiş.
Ve Sıla Dündar gelmişti değil mi anneciğim?
Evet.
Arkadaşlar Ahmetcan ve Sıla Dündar'la buluşma gelsin diyenler like atsın. Murat hadi başlıyoruz. İlk Elif Sinem bundan başladı. Bu prizma aynası, tamam mı? Oradan bakıyoruz. Bak şimdi bak. Elif Sinem'i kaç tane görüyorsun?
Bakayım ben kaçtım.
Şuna bak.
Aa!
Şahane görünüyor değil mi?
Ya, ya arkadaşlar ben bir tane resimime katlanamıyorum.
Elif Sinem arkadaşlara bir kalp yapalım mı? Ay çok şahane görünüyor. Evet Elif'ciğim hadi arkadaşlara bir kalp yapalım. Elif içine girmeye çalışıyor. Elif Sinem gel babana bak, gel Elif kendini göremedi Elif Sinem. Elif babana bak. Elif başka bir şeye odaklandı şu an. Evet iki tane cam var arkadaşlar. Kendimizi görüyoruz o camdan da gel.
Hayır.
Ne, ne oldu? Aa küpü mü diyorsun? Aa buradan üçgene dönüştü. Çok değişikmiş. Ya. Elif burada küp var anneciğim. Burada da üçgen prizma var. Hadi gel bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Bu ne? Lütfen sergiye asılmayınız. Murat sakın asılma.
Bu ne?
Bak görmüyor musun? Üç boyutlu bir görüntü elde ediyor arkadaşlar. Sanki bir çubuğun üzerinde iki tane bu şey var ya, vida somunu.
Hadi öteki yere gidelim.
Ama bakın burası böyle.
Bundan bak.
Videoda üç boyutlu görünüyor ama.
Anne bakayım.
Evet gel.
Üç boyutlu gör.
Baksana kameradan bakarsan anlarsın.
Anne.
Gördün mü?
Üç boyutlu görüyor.
Evet üç boyutlu görünüyor.
Ana.
Evet gel anneciğim devam edelim. Evet arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Perspektif çekim yapacağız şimdi. Nasıl yapacağız? Elif Sinem. Buradaki gibi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sanki sandalyede Murat küçücükmüş gibi çekeceğiz. Dur şöyle. Bak Elif Sinem babana bak.
Ana gel baba gel.
Sanki sandalyede küçücük oturuyormuş gibi ama bunu beğenmedim.
Elif desin, Elif gel.
Hadi başka yerlere gidelim.
Evet başka yer.
Şuraya al gelsene ne yapıyor?
Hadi gidiyoruz.
Bu ne oluyor anlamadım ben.
Bu da ayna, aynı prizma ayna. Sanki böyle buradan bir boşluk varmış gibi görünüyor.
Ha şu arkadan gitmiş gibi oluyor değil mi şöyle?
Evet evet aynen.
Ha.
Hadi Elif Sinem başka bölüme gidiyoruz. Elif Sinem bizi yönlendirsin. Ayna odasına girdik. Bakalım Elif Sinem burada kaç tane? Elifçim. Aa şuna bak, çok güzel, şahane görünüyor.
Zehra.
Elif Sinem.
Zehra kaç tane burada?
Murat sakın cama çarpma, tamam mı? Elifçim dikkat et. Elif kaç tane var senden burada, bir tane bakalım şöyle.
Aa şu karşıya bak karşıya.
Arkadaşlar burası ayna odası ve gördüğünüz gibi birden fazla görüntümüz var. Çok güzel görünüyor.
Hadi öteki yere gidelim.
Çıkış kapısını bulalım. Nerede çıkış kapısı?
Aa burada.
Yok ki burada.
Çıkış kapısını bulalım hadi.
Çıkış kapısı nerede?
Ha bunu şöyle kapat.
<laughs> Şaka yaptık tabii ki de. Aa, orayı kapatmamız gerekiyormuş.
Onu kapatsana bir tane.
Gel bakalım anneciğim, kapatalım kapıyı. İşte şimdi tam oldu.
Aa bir sürüyüz ya.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Hadi açalım.
Hadi açalım gidelim ya Elif Sinem. Kapalı kaldık. Aç kapıyı anneciğim.
Çok korktum vallahi.
Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bak burada bir şey var. Onu çözemedim. Elif'ciğim devam edelim.
Hadi açalım.
Ne oldu? Elif şaşırdı. Bayağı bir şaşkın oldu. Hadi gidiyoruz. Aa, resim çekimi alanları. Ters oda. Bakar mısın? Elif Sinem ters odadayız. Dur bakalım anneciğim. Şöyle alayım seni. Şu an Elif'i ters... Elif asılman lazım anneciğim. Dön şöyle yukarıya, şu sehpaya doğru uzan. Dön bana, bana dön. İşte bu. Elif Sinem sanki tavanda asılı gibi duruyor. Ama ters eve gittiğimizde bunu görmüştük.
Böyle.
Elif Sinemciğim. <laughs> Bak Elif Sinem, baban asıldı sehpadan ters duruyor, görüyor musun? Elif Sinem de duvarda duruyor.
Bakayım babamı göster.
Gel babanı göstereyim bak böyle. Görüyor musun?
Ha.
Hadi gel. Elif Sinem gel anneciğim, bak ben sana bunu söyleyeceğim. Şuradaki çubuk belli bir ölçüde ve burayla aynı, görüyor musun? Burası daha kısa duruyor bu çubuk ama bununla da aynı. Nasıl oluyor değil mi? Değişik bir göz yanılması. Mesela bakın arkadaşlar, bu çubuğun boyutu aynı bu şekil. Burada da aynı. Burada da aynı boy. Onu gösteriyor bize. Göz yanılması, ışık kırılması tarzı. Evet Elif Sinem bizi başka bir yere getirdi. Ay çok güzel değil mi anneciğim?
Ama sadece alt taban.
Bak gel, burada üç boyutlu resimler var bak. Şu ışıktan belli oluyor mu bilmiyorum ama şu görüntüler dışa doğru mu içe doğru mu diye. Burada içe doğru görünüyor ama görüntü de dışa doğru gibi çıkıyor. Elif Sinem yine bir hipnoz bölümüne gitti. Bakalım Elif Sinem hipnoz olacak mı? Ay şuna bakın Elif. Anneciğim fazla bakma bence, gel. Elifciğim fazla bakma.
Elif.
Elif hipnoz olacak arkadaşlar. Hadi gel bakalım anneciğim, devam edelim. Şu masaya gidelim Elifciğim, gel.
Anne gel.
Koş koş. Ne buldun yine? Yine aynı çoklu bir ayna masası. Evet. Kaç tane Elif Sinem neyle oynuyor? Elif çevir anneciğim, çevir. Doğru şeklindeki bir çubuk eğri yerden geçiyor. Bak görüyor musun?
<laughs> Elif Sinem çözdü olayı. Hadi gel seni şuraya alacağım. Ver elini Elif Sinem. Gel koş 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 şuraya gel. Koş koş koş. Şimdi seni bu masaya alalım. İllüzyon masası. Elif Sinem kafasını çıkaracak buradan. Neredesin? Elif. <gasps> Olamaz Elif Sinem. Çok güzel bir tatlı yemeği oldu bence. Çok tatlı oldu bence. Ne tatlısı olsun adı? Elif nereye gittin? Eyvah Elif kayboldu. Elif nerede? <laughs> Bunu Ankara'daki illüzyonda da görmüştük değil mi anneciğim?
Anne var.
Bak çevir onu. Çevir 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 çevir, görüyor musun?
Anne gel şimdi.
Evet, büyük küçük odasına geldik. Büyük küçük odası. Şimdi Elif Sinemciğim siz büyük küçük olacaksınız, bekleyin. Buradan alıyoruz. Murat, Elif Sinem dev oldu. Şimdi yer değiştirin. Ay Murat sen dev oldun. Elif minnacık kaldı. <laughs> Elif'cim gel. Egemen geldi. Egemen'le birlikte. Murat sen Egemen'le yap. Egemen senden uzun ya. Elif Sinem abin küçücük kaldı anneciğim. Çok güzel değil mi ya? Göz yanılması harika gör. Oo çok güzel. Hadi gel anneciğim. Elif Sinem puzzle mı buldun anneciğim?
Anne gel gel.
Aa bu ne güzelmiş böyle. Aa bak burada derinlik katan. Bu ne anneciğim? Kırmızı. Burası fotoğraf çekim alanı. Geç bakalım karşıya. Aa Elif çok güzel oldu. Şahane oldu. Üç tanesini Elif Sinem. Biraz daha yaklaş anneciğim. Yaklaş. Duvara yaklaşman gerekiyor. Mavi, pembe ve sarı gölgelerinde dans ediyorsun anneciğim. Çok güzel oldu. Fotoğrafını çekmemi ister misin? Elif Sinem orada koridor var gibi görünüyor ama illüzyon ev. Sana bak. Gidemiyorsun ama değil mi? Elif yavaş dikkat et, çarpacaksın. Çok güzel bir üç boyutlu tablo değil mi? Gel anneciğim. Burada ne var? Burada ne var? Burası masanın giriş yeri arkadaşlar. Evet şimdi Murat sana bir şey göstereceğim. Hazır mısın? Gel. Gel gel gel. Tam karşıya geç. Orada şahane bir şey var arkadaşlar. Birazdan bekleyin. Elif Sinem'le oraya gireceğiz.
Arkadaşlar şimdi Girdap tüneline giriyoruz.
Evet, Girdap tüneline gireceğiz birazdan. Babamız içeride.
Oy.
Ne oldu? Korktun mu?
Babam geldi.
Bakayım Elif Sinem. Baban karşıya mı geçti?
Ben gidemem abi geç.
Hadi geç bakalım anneciğim. Geçemiyor musun?
Ben geçeyim.
Geç bakalım.
Allah!
Murat sen geçtin. Nasıl bir duygu?
Vallahi çok zor ya.
Bak Egemen geçti bak. Hadi gel geçelim bakalım ne hissedeceğiz.
Evet.
Karşı tarafta da ayna var galiba değil mi?
Elif Sinem dur sen.
Elif korkma, köprüden geçeceksin. Geç bakalım. Geç bakalım anneciğim. Girdap tünelinden geçiyoruz.
Oha çok kötü anne. Gir bakayım.
Bakın ben giriyorum. Ay çok kötü. Ay çok kötü bu. Ay köprü gidiyor gibi. Murat köprü gidiyor. Murat köprü gidiyor. Bu çok kötü. Arkadaşlar köprüye girdiğiniz anda köprü böyle dönüyormuş hissi veriyor. O da biraz korkunç oluyor. Bakın düz yürüyemiyorlar gördüğünüz gibi. Bak şimdi ben tekrar giriyorum.
Çok kötü. Ay çok kötü. Ay. Ay, ay bu gidiyor. Elif çok kötü, başım dönüyor. Ay, ay. Çok fena bir şey bu ya. Ay çok fena bir şey bu. Elif gel anneciğim gel. Bunda çok kötü başım döndü ya. Bayağı etkili bir şey bu. İllüzyon Müzesi'nin en harika bölümü burası olsa gerek. Hadi gidiyoruz. Ay hala başım dönüyor. Elif senin de başın döndü mü anneciğim? <laughs> Hiç başı dönmemiş. Nasıl dönmedi? Korktun içeriye girmemek için. Evet boyutlar ölçüleri aynı anneciğim gördüğün gibi. Bak görüyor musun? Merhaba. Elif Sinem şimdi nereye geldik? Yine bir ayna yanılmasıyla Elif Sinem duvarda asılı kaldı. İzleyicimiz de yanında. Tatlı izleyicimiz Zeynep bize eşlik ediyor arkadaşlar. Elif Sinem, anneciğim asılman <laughs> lazım, öyle durma. Bak Zeynep gibi asılman lazım. Bak Zeynep asılıyor, görüyor musun? İşte öyle balkondan asıl anneciğim. Elif Sinem harika. <laughs> Elif Sinem yukarıya çıkmayı başardı. Egemen de orada oturuyor. Hadi gel anneciğim gidiyoruz, devam edelim. Çık anneciğim, asılmaya devam et. Gel bak sana şu tabloları göstereceğim. Elif hala onunla oynuyor. <laughs> Babana bak Elif. Baban çıktı bu sefer de tabaktan. Evet arkadaşlar, şimdi bunu göstereceğim. Yakından gösterince daha belli oluyor. Burada Einstein'ın resmi böyle dışa doğru gibi duruyor değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Ama bakın dışa doğru değil, burnu içe doğru. Böyle bir göz yanılması var burada da.
Yukarıdaki Einstein'a bak, bize doğru bakıyor.
Aa evet bak bir de şöyle bir şey var Elif, görüyor musun? Bize doğru bakıyor bak. Ortaya geçtiğimizde karşıdan bakıyormuş gibi oluyor. Bu tarafa geçtiğimizde yine bize doğru bakıyormuş gibi oluyor. Bak bak bak.
Anne bence bu böyle dışa doğru değil, içe doğru.
Evet bize doğru bakıyor, gel.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İllüzyon Müzesi'ni nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Abone olmayı, zil basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün tüm gün tek renk challenge yapıyoruz ve Elif Sinem ve
Esas kırmızı.
Esas sarı.
Murat ve ben de gerçek YouTuber'ın annesi olarak masmavi. Evet arkadaşlar, şimdi alışveriş yapacağız. Herkes kendi renginde olan abur cuburları alacak.
Abur cubur yaşasın.
Evet. Ve ne yapacağız biliyor musunuz? Bazı ürünleri ellemeyeceğiz, dokunmayacağız.
Ondan sonra e, renkli böyle yiyecek yiyelim yukarıda. Renk içecek alalım, renk yemek alalım yiyelim.
Ne dersin Elif?
Ejderha nefesi de var, ondan da alırız.
Aynen, dondurma, içecek her şeyi kendi rengimize göre yapacağız. Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Markete gideceğiz arkadaşlar. Herkes kendi rengindeki abur cuburlar alacak ama bazı abur cuburlar hariç.
Ben kırmızıyım.
Sen kırmızısın. Size kötü bir haberim var.
Ben sarı.
Ne?
Ekip de burada.
Hadi onlar görmeden koş koş koş. Umarım markette değillerdir.
Çabuk çabuk kaç kaç kaç.
Hadi hadi çabuk.
Evet arkadaşlar, şimdi tek renk challenge'ımıza başladık. Bakın karpuzun içinde kırmızı var. Bu sayılıyor bence.
Sayılıyor tabii ki de anneciğim. Hadi gel.
Aa, gofret.
Gofret kırmızı. Aa, gofreti kırmızı yapmışlar. Ekle anneciğim, ekle ekle ekle. Baban da sepetini aldı, o da sarı renk yapacak.
Hadi gidelim.
Ben de mavi yapacağım ama Elif Sinem senin sepetine koyabilir miyim?
Olur mu size?
Olmadı. Beyaz o değil mi anneciğim?
Olmadı.
Olmadı.
Aa, buldum buldum. Tweet'i sarı. Sarı tweet ama.
Ya sarı çok güzel.
Tweet'i buldum.
O zaman ben de mavi alacağım. Bu da mavi.
Ama abi olur mu ya?
Mavi olur.
Ama
Bak Elif Sinem ben de mavi aldım.
Hmm, benim yok maalesef.
Senin yok mu sarı? Kırmızı yok. Kırmızının yerine pembe alsak olur mu sana da? Olur anneciğim pembe ya.
Olmaz.
İyi tamam sen bilirsin. Şimdi abur cubur bölümüne gidiyoruz.
Ülker.
Ülker alıyoruz anneciğim.
evet, ilk kere alıyoruz.
Nesquik değil değil mi? Hayır, Nesquik almıyoruz.
Hayır, evet.
Ülker alıyoruz Elif Sinemciğim. Şimdi herkes kendi rengini seçsin.
Sarı. Sarı nerede?
Ben de mavi renk seçeceğim.
Bu olur mu? Pırpırız. Pırpırız olur mu?
O da Ülker'in olabilir.
Evet, Saklıköy alalım.
Ülker.
Ben de, sen de mi Saklıköy? Sarı renk aldı baban.
Evet.
Bu yeşil, bu sayılmaz.
Evet.
Bu yeşil arkadaşlar sayılmaz.
Tamam, bunu saymıyorum.
Arkadaşlar Ülker.
O sarı anneciğim sayılmaz.
Ay ben yanlış aldım.
Aha.
Yanlış aldın anneciğim.
Aa, sarı renk baksana.
O da Ülker'in değil mi?
Zehra'nın en sevdiği, evet.
O zaman bu
Bundan çok alayım mı?
Evet, yerli malı alıyoruz.
Ülker.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar burayı çok alayım. Zehra çok seviyor.
Ben senin sepetine koyabilir miyim?
Zehra bunu çok seviyor. Bunların hepsini alabilir miyim?
Anne bunu alabilir miyim?
Olur, çok teşekkür ederim. Anneciğim alabilirsin tabii ki de kırmızı. Hadi gel. Bakın belli ürünleri almıyoruz, anladınız değil mi? Evet. Hadi bakalım. Yerli ürünler alıyoruz. Hadi bakalım, burada ben kendi rengim, kendi rengimi hiç bulamıyorum.
Zehra mavi mavi. Mavi.
Aman baban bana yardım ediyor.
Dur. Koşmuş.
Elif babam bana yardım ediyor. Ben aldım ondan. Bak benim mavi var. Bakalım sarı renk şunu aldı mı? Aldın mı ondan?
Ondan almadım.
Almadın mı?
Evet,
Kaçırma. Elif Sinem arkasına bir şey saklıyor. Yeşil renk aldı.
yeşil
Neden?
Hile var.
saymıyorum, saymıyorum. Saymıyorum.
Tamam, onu videodan sonra alırsın anneciğim ama hile var.
Evet, onu videodan sonra koy onu.
Sepetimiz kıpkırmızı olacak çünkü, tamam mı?
Dursun dursun.
Hayır hayır, koyacağız onu.
Ben mavi renk ne alsam acaba?
Ama bunda da kırmızı var.
Bu da benim mavim olsun. Kit kat mı? Dokuz kat mı? İşte bu.
Aa, abla mavi, senin mavi çok güzel.
Ama yeşil var onda, o uyumuyor ya. Masmavi olsun. Tek renk dedik çünkü.
Evet.
Tek renk alıyoruz. Kuralımız bu şekil.
Aa, bu olur mu? Olmaz.
Mavi renk. Olur olur olur. Çok güzel olur.
Olur mu? Arkadaşlar Halley'i çok seviyorum ben ya.
Hadi gel. Elif. Elif, Pelin Su'nun sesini mi duydum ben biraz önce?
Aa, Pelinsu geldi. Arkanda ya, arkanda ya.
Elif, Pelin Su'nun sesi mi?
Kokarnasın sesi.
Eyvah Murat, Kokoşnaz geldi galiba. Ne yapacağız Elif?
Oh no! Aşkolar, ne haber? Renk yapıyormuşsunuz.
Evet, renk challenge yapıyoruz. Sen nereden çıktın?
Ben mavi renk yapacağım.
Hayır.
Saçlarım gibi.
Olmaz. Sen de herkes... Sen ne yapmışsın böyle? Elif Sinem'le aynı renk giyinmişsin.
Ya mavi kıyafetim yoktu ben Elif Sinem ama aynı renk giyineyim dedim.
Olmaz o yüzden. Sen en iyisi annenin babanın yanına git Kokoşnaz, hadi.
Hayır, ben de giyeceğim çünkü mavi oldu.
Bak Watsons'ta indirim varmış. Bence sen oraya git hadi, orada yap.
Ne?
Murat, Kokoşnaz'ı gönderdim Watsons'a.
Evet.
Elif Sinem nerede?
Ya Elif Sinem.
Zehroş! Çalışılarımı yaptım. İndirim falan yok.
Evet indirim yoktu, ben söyledim git diye. Ne çabuk geldin sen geri.
Koşa koşa gitti.
Sen niye geldin söylesene.
Zehra teyze sen kamera önünde değilsin. Lütfen ben mavi renk alayım lütfen.
Evet ben kamerada değilim ama.
Lütfen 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 lütfen
Ay saçları da maviş maviş. Ya ben kendi renklerimi kendim alırım.
lütfen. Lütfen.
Tamam sen yardım et bana olur mu?
<laughs>
Ama kıyafetin de kırmızı. Elif Sinem de izin vermez.
Bana ne bana ne bana ne.
İyi tamam gel benim yerime sen al, ben videoyu çekeyim bari. Yapacak bir şey yok.
Yaşasın.
Hadi gel. Mavi renk alıyoruz.
Ay.
Bak bak bana bak.
Hem.
Kokoşnaz yerli malı alıyoruz tamam mı? Yerli ürünleri alıyoruz.
Ay zaten ben yerli malı alacağım.
Evet yerli ürünleri alıyoruz. Ne oldu ne gördün? Bunlar mavi değil ki.
Şunu verir misiniz Zehroş? İşte ülkenin yerli malı değil. Ay yerli malı.
Ya ye... Ya evet yerli malı ama o mavi değil.
Yalan yani.
Ya ağ... sen niye Pelin su gibi ağlıyorsun? Huy değiştirmişsin resmen.
Pelin Su öğretti bana da.
Bak bak burada ne var mavi renk. Bak görüyor musun korneti? Mavi renk hadi onu al onu al.
İstemem.
Ya o kural dışı bak. O zaman seni oyundan çıkarırım. Razı mısın?
Değilim ama hayır.
Tamam onu almayacaksın. Bak hala onu istiyor ya. Tamam sen oyun dışısın. <gasps> Watsons'ta indirim var koş.
Ya yalan atmayın.
Bu sefer gerçekten var.
Baba.
Kızım gerçek söylüyorum hadi git.
Tamam ben Mahsus'a gidiyorum ama yalan yine söylediysen seni çok fena yaparım.
Tamam tamam hadi sen git. Murat kurtulduk.
Zehra.
Ne oldu?
Ya Osman Can'ı gördüm ya şu ileride. Beni görmedi. Reyonun arasına girdi böyle.
Hii, Elif neredesin anneciğim sen? Kokoşnaz geldi biraz önce.
Gördüm gördüm hemen saklandım.
Yalnız aramızda getir Elif Sinemcim. Ne yaptık biliyor musun? Watsons'ta indirim var dedik gönderdik gitti. Bir de tutturdu şunu alacağım diye buradaki renklerde mavi yok. Benim yerime mavi alacakmış bir de.
Ben de istiyorum onu bana da ben
Tamam sonra alırız anneciğim. Evet Elif Sinem kırmızı. Oo baban sarı neler eklemiş. Öne geçmiş Elif Sinem, baban kazanıyor şu an.
Baba sen neden benim hastasın?
Elif şurada sarı sürpriz yumurta var, aldın mı?
Alayım.
Mavisi. Elif Sinem benim için mavi, şu aşağıdaki sürpriz topu alır mısın Toy Box'tan?
Aa, bu da var. Bunu da alayım mı?
O ne? Hayır onu almıyoruz. Oyuncak, oyuncak oluyor. Tamam.
Al sarı.
Mavi top. Anneciğim o küçük mavi top. Ben büyük mavi toptan istiyorum. Elif Sinem yardım etsin bana Kokoşnaz'ın yerine. Ben de Elif Sinem'e yardım ederim belki.
Aa, şeker buldum. Mavi şeker buldum sana da.
Kırmızı anneciğim bak.
Sana şeker buldum bak mavi.
Onlardan bak. Haribo değil Bebeto alıyoruz tamam mı? Harikasınız, süpersiniz. Oturunca anneciğim olmaz. Kırmızı alacaksın. Bana da mavisi varsa. Aa mavisi varmış. Ben de mavisini alayım. Sen sarısını mı aldın Murat? Bak bu sarısı da senin. Gel yardım edeyim sana. Evet. Aa Elif baban kaçtı gitti. Kesin bir sürprizi var. Baban nereye gitti Elif?
Anne burada kırmızı artık bir şey kalmadı. Karşıya
Karşıya geçelim. Hadi ben de şu arabayı alayım. Hadi bakalım.
Ben geldim, ben geldim. Bak Murat amcama yardım etmek için sarı yağ getirdim böyle içeriz.
Ya Efekan sen nereden çıktın? O sarı olmaz. Biz abur cubur alacağız.
Ama sapsarı. Ben dinliyorum sizi, arkanızdan takip ettim.
Renk. Ya tamam tek renk ama temel gıda değil. Abur cubur alacağız.
Olsun ya, banyo yaparız, böyle dökeriz olmaz mı?
Sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Yukarıdaki oyun alanı var ya.
Evet.
Orada langırt oyunu var ya.
Evet.
Bedavaymış. Hadi koş.
Ben kaçıyorum hemen.
Koş koş. <laughs> Elif Sinem oyun oynuyor ya. Elif Efekan nasıl kaçırdım bak bana bak.
Gördüm.
Ne oldu Elif? İçine mi girdirmeye çalışıyorsun?
Of ya.
Elif, Efekan'a dedim ki yukarıdaki oyun salonu bedavaymış dedim. Koşa koşa. Ah Murat.
Zehra ne oldu ne oldu?
Efekan geldi.
Ya daha yeni benim yanımdan fırladı gitti yukarıda bir şeyler bedavaymış dedi.
<laughs> Evet, şu langırt oyunu var ya, o bedavaymış. Hadi gel anneciğim, şu karşı tarafa geçiyoruz. Orada da abur cuburlar var ve çok güzel renklerimiz var.
Gidelim.
Yerli ürünlere uygun olan alacağız. Hadi gel.
Haribo.
Mavi. Haribo almıyoruz.
Anne bu yerli malı mı?
Almıyoruz. Bebeto aldık.
Ozmolar var ozmolar.
Bakayım.
Ozmo?
Ozmo hem de mavi renk. Evet arkadaşlar, ben mavi renk bunu alıyorum. Mavi renk bir tane de kutudan alayım. Bu da mavi. Evet, benimkiler de bak, babanınki en çok olan Elif, baban kazanıyor. Sen en azsın baksana.
Şey olur mu ya sarı böyle her renk var.
Kırmızı aldı, harika.
Ben buna bayıldım her renk.
Olmaz o rengarenk olmaz. Rengarenk challenge'da yaparız onu. Elif Sinemciğim, e, kırmızı renk. Elif'e yardımcı olayım. Bak burada kırmızı varmış. Elif'ciğim seninkini çoğaltmamız lazım.
Aha sarı.
<gasps> Bir dakika. Efekan geldi. Şey de geldi, neydi?
Sudenaz da geldi.
Sudenaz değil. Sudenaz nereden çıktı Elif? Sudenaz kim? Yeni bir arkadaş mı yoksa?
Yeni bir arkadaş yeni taşınmış.
Kokoş Naz geldi.
Evet.
Pelin Su nerede?
Pelin Su nerede? Pelin Su.
Her an gelebilir. Her an.
Herhangi.
Efekan ona kesin duyurmuştur.
Aha sesi duydun mu?
Anne bak kırmızı alabilir miyim?
Elif Sinem? Tabii ki alabilirsin anneciğim. Elif Sinem sepeti o iyi doldurur anneciğim, getirsen. Sepeti bu şahane doldurur hem de.
Bir de ben bunu isterim.
Evet, Elif Sinem öne geçiyor yavaş yavaş.
Şey alacağım da şuradan al.
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Bir dakika.
Karşı taraftan mı? Elif gitti.
Ben geldim, ben geldim.
Hii, Murat koş, Pelin Su geldi. Elif nerede? Bunlar Elif'in kıyafetleri.
Elif arkada kilitledim. Üstünü ben aldım. Kendi kıyafetlerimi de ona verdim.
Niye böyle bir şey yaptın Pelin Su?
Canım istedi.
Sen mi yapacaksın böyle şeyi? Kırmızı challenge'ı.
Evet. Evet ben yapacağım.
Hayır, ben kızımı istiyorum. Git kızımı getir çabuk bana.
Ben, ben, ben yapacağım.
Kızımı getir dedim.
Ben yapacağım.
Murat bak kim geldi? Pelin Su geldi.
Ya Pelin Su ya. Sen peşimizi bırakmadın ya.
Üzerindekilere bakar mısın? Elif Sinem'i depoya kilitlemiş. Niye böyle bir şey yaptın ya?
Depoya mı kilitledin? Nerede bu kızım ya? Çabuk söyle.
Söyleyemeyiz.
Murat, Murat git görevleri bul, bir şey yap. Elif ben bunu halledeceğim, tamam mı? Sen git hadi. Koş koş koş. Bak Elif Sinem'inkiler kırmızı, tamam mı? Bunlar Murat amcanınkiler sarı, benimkiler mavi. Anlaştık mı?
Biliyorum Zehra teyze, biliyorum. Bunlar ne ya, Elif'ten daha çok alırım. Elif cici bebesi ver belki o bebek ya.
Aşk olsun Pelin Su, niye böyle bir şey diyorsun ya?
Canım istiyor, canım istiyor, canım istiyor.
Sana bir şey diyeceğim. Ee, Efekan geldi.
Evet.
Oyun alanında oyun bedavaymış, o koştu gitti. Kokoş Naz'da Watsons'ta indirim var dedim. Galiba gerçekten varmış ki geri gelmedi. O da gitti. Sana da çok güzel bir haberim var.
Ben geldim, ben geldim.
Eyvah, Efekan da geldi.
Ya ne oldu ya? Ben geldim diye yalan söyledi ya.
Efekan sen mi gel?
Anneme diyeceğim size ya.
Allah, Efekan geldi. Yok ya, bedava değil miymiş o?
Yok bedava değilmiş. Para istediler benden ya.
Murat amcan senin arkandan gitti ki bedavaysa değilse eğer ben öderim diye. Koş hadi.
Murat amcam orada mı? Hemen ben gidiyorum o zaman.
Evet evet seni bekliyor, koş. Ya of, Efekan'ı zor gönderdim. Bir dakika. Pelin Su bana bak, sana da çok güzel bir haberim var.
Ay keşke Mısır'da gitsem.
İşte bu Mısır'da da indirim varmış. Koş. Hediye ürün de veriyorlarmış.
Ne benim param da vardı beş yüz lira.
Koş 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 koş.
Elif'i depodan kurtardım ya. So sonra Efekan geldi, dinlesene.
Elif anneciğim ne oldu?
Orada örümcek.
Kapalı alanda. Ne oldu?
Orada bu büyük örümcek var.
Hii, ay Elif örümcekten çok korkar. Anneciğim ya bir kırmızı challenge, sarı challenge, mavi challenge yapalım dedim. Rahat vermediler. Sen Efekan'ı hallettin mi?
Hallettim, parasını verdim, orada oynayacaktık, oynayacaklar ya.
Oh harika çak. Watsons'ta da galiba gerçekten indirim var. Kokoşnaz da oraya gitti.
Evet ya.
Pelin Su'ya da mister Day dedik. Oraya girdi mi zaten çıkamaz.
Artık artık gelsin Pelinsu, ben onu kilitleyeceğim o depoya.
Biz devam edelim mi?
Nasıl kızımı kilitleyeceğim göstereyim.
Kesinlikle ben kilitleyeceğim.
Evet.
Gel.
Hadi gidelim.
Hadi. Kırmızı renk Elif Sinem. Anneciğim Cici Beben'le birlikte burası bayağı doldu sepetin.
Balık krakerler.
At anneciğim at, dolsun dolsun at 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 at.
Ha, sarı sarı buldum bak, sarı.
Bakalım en az da benimki oldu bu sefer ya.
Sarı buldum. Al sana mavi.
Ben de mavi alayım bir tane o zaman.
Beş lira al bir tane.
Tamam teşekkür ederim.
Ya işte çikolatalar var, onlardan da alalım.
Hadi arka tarafta içecek var, içeceğe gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Hadi gelin.
Şimdi, hadi bunları alalım da yemeğe çıkalım hemen.
Harikasın Elif. Şu an e, sarı renk ve kırmızı renk başa baş gidiyor. Ben maalesef geride kaldım Elif. Anneciğim iki renk, tek renk challenge olacak.
Anne lütfen.
İki renk anneciğim ama o ya. Olmaz ki, onu ortak sayarım o zaman. Biri babana biri sana diye sayarım.
Dön dön.
Aşk olsun Elif. Hadi ya şimdi Elif'ciğim kırmızı şeyleri alacağız. Bakalım kırmızı içecek, cips ne varsa. Ee, buraya buraya dokunmuyoruz Elif Sinemciğim aynen. Ha, alırsan çerezza alırız bak o olur. Bu yerli ürün çünkü çerezza. Bakayım çerezza.
Ama onun da rengi yok, rengi yok olmaz.
Bunda ama kırmızı sayalım mı bunu?
Hayır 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 olmaz.
Kırmızı sayalım mı bunu? Kırmızı ben sayıyorum Elif için. Gel anneciğim.
Pamuk şeker.
Bak içeceğe geçelim bence gel.
Ya içecek ne alalım?
İçecekte burada soğuk çay var. Gel bakalım.
Ha ben buldum, Sarıyer kola var gel. Sarıyer kola alalım.
Hani nerede Sarıyer kola?
Evet tamam burada.
Oo harika Elif yerli ürün varmış anneciğim gel.
Evet, Sarıyer kırmızı, sana mavi, mavi yok.
Mavi yok. Sarı aşağıdaki var.
Mavi.
Çaykur'un sarıyı alsana sen. Bu turuncu bu olmaz değil mi Elif? Turuncu sayılır mı?
Sayılmaz.
Turuncu sayılmaz Murat'cığım.
Dedi ya.
Hadi gel. Tamam ben kendime yerli ürün başka bir şey bulurum gel.
Olur mu?
Bakar mısınız arkadaşlar en az da benimki ya. Eyvah ne yapsam. Ay ben mavi renk buldum. Ben doğal su alayım ya mavi renk. Murat ben bunu alayım. Bak mavi renk bu. Ben kendime bunu aldım.
Ben ne bulacağım sarı renk?
Harika. Sarı renk almadın mı?
Sarı renk.
Sarı renk dedim ya aşağıda şey var, Didi var. Didi alabilirsin. Elif koş. Gel gel gel. Meyveli yoğurtlara gidiyoruz. Meyveli yoğurtlar nerede? Meyveli yoğurtlar. Hadi gelin gelin. Elif Sinemcim. Şimdi meyveli yoğurt alacağız. Ya en çok Elif'in oldu Murat. Bizim ikimiz sadece tek arabaya doldurduk. O tek arabaya doldurdu kırmızı.
Evet.
Meyveli yoğurt. Anneciğim içimino falan alıyorsun tamam mı? Danone almıyorsun. Hadi bakalım. Bakalım başka.
Anne bunu
Evet içim. Büyümix. Sütaş. Tamam harika. Kırmızı renk Elif aldı. Mavi renk de var ama Danino'nun. Aa, içimin varmış tamam.
hüptürük alayım ben.
Sarı bana alsana sarı sarı.
İçimin varmış içimin. Murat bu benim.
Sarı.
Sana da sarı renk değil mi? Sarı renk. Oo Murat sadece Danone mi? İç... Aa buldum bunda da buldum. İçimin sana da sarı varmış bak. Bu da senin. Kim kazandı? Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım kim kazandı?
Evet.
En az benimki. Hmm, kesinlikle Elif kazandı ya. O zaman Elif Sinem en büyük içeceği veya dondurmayı hak etti. Çak beşlik anneciğim.
Anne ben buradan Ben bu mağazadan istediklerimi alabilir miyim?
Alabilirsin anneciğim ama istediklerin de sınırlı yani.
Bu sepetin hepsini.
Ama kazanan sepeti hak etti.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Bir de arkadaşlar şu neydi, Kokoş'un beğendiği bir tane şey var ya, kek, onu alacağım.
Sadece söyle anneciğim. Ona hediye olarak mı alacaksın?
Evet.
Evet ya, birazcık galiba sinirlenecek. Onlara da birer tane hediye alalım buradan.
Tamam.
Hadi gidiyoruz.